Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce bir önceki videoda yapmış olduğum hatayı düzelterek başlayalım. Hatamız şu. Şurada biz şu veriden birleştirle beraber ne yapmıştık? Şuradaki başlığa göre verileri burada teke düşürüp miktar ve tutar bazında iki tarih arasına göre toplamlarını almıştık. Şimdi ben burada satır seçiminde hata yaptım. Şöyle göstereyim. Bakın burada biz 25 satır seçtik ve bıraktık. Düzeltirim dedim ama unuttum. Şimdi biz bunu 25.000 satır yapalım. Ve buradan şimdi göster diyeyim. Bakın nasıl değişecek arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu andaki gerçek toplam bu. Bunu nasıl anlarız? Şuradan. Bakalım 3, 311, 3, 311, 551. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi peki bu videoyu izlemeyen arkadaşlar için ne yapmıştık? Önce şöyle kısa bir anlatayım. Bakın burada bizim bir liste tablomuz var. 10.000 satırdan oluşan, 10.062 satırdan oluşan bir tablomuz var. Ve biz burada iki tarih arasında şuradaki başlığa göre filtreleme yaptık. Ayrıca şu başlığın verilerini burada da demin gösterdiğim gibi veri ve birleştirden teke düşürüp miktar ve tutar bazında toplamlarını almıştık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın burada tarihi değiştireyim. 31.05.2024 diyeyim. Buradan ürünleri seçelim ve göster dediğim zaman evet arkadaşlar, bakın iki tarih arasında yani Ocak'tan Mayıs'a kadarki toplam ürünler burada, aynı tarih arasındaki tüm filtrelemeler de burada arkadaşlar. Evet, böyle bir çalışma yapmıştık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi de bir arkadaşımız yorumunda dedi ki tarih sıralaması nasıl yapabiliriz? Yani eskiden yeniye veyahut da yeniden eskiye. Şimdi biz de bunu VBA ortamında nasıl yaparız? Bunu size göstermeye çalışacağım. Şimdi tekrar bizim şu kodlarımıza gelelim. Bunu şurada yapalım arkadaşlar. Şöyle biraz aşağıda. Nasıl burası? Evet, önce ne yapacağız? Bizim şuradaki tabloyu tam seçebilmemiz için bir son satır bulalım. SS dedim. Son satır olsun. Range diyorum.
B2'den başlıyor. B2 yani son satır bulacağımız için B2 B 25.000 değil de 250.000 olsun. 250.000 nokta end XLAP diyelim bu sefer. Buraya 3 yazsak da olur. Nokta row. Son satırı bulduk. Şimdi range B2'den başlıyor tablomuz. 2 nokta üst üste J'ye kadar arkadaşlar. J dedim, tırnağımı kapattım. Birleştir diyorum. Son satırla. Nokta sort diyoruz. Bir boşluk bırakıyorum. K1 birinci anahtar arkadaşlar. Hangi sütunu ben filtreleme yapacağım tarih arasında? B'yi arkadaşlar. Benim tarihlerim B sütununda. O zaman buraya da range B2 diyorum. Virgül şimdi dedim. Header diyorum. Başlıklar için var mı yok mu? Burada XL yes diyorum. Virgül order 1 2 nokta üst üste eşittir. XL ascending. Nasıl okunuyor bilmiyorum arkadaşlar. Ascending dedik arkadaşlar. Şimdi deneyelim bakalım. Göster dedim. Hatamız nerede? Bir hatamız var. Aa, şuraya eşittir koymadık tabii. Bak onun için şey olmadı. Bakın şunları siliyorum tekrar. Ben de niye göstermedi dedim. Bakın R dedim. İki nokta üst üste eşittir. Bakın gördünüz. Bu demin gelmemişti. Şimdi geldi. Çünkü doğru yaptık. Kodlamayı da ondan. Order 1 diyorum. İki nokta üst üste eşittir. Evet arkadaşlar, burada XL ascending nedir? Eskiden yeniye, yani aşağıdan, pardon yukarıdan aşağıya, Descending'de arkadaşlar tam tersi, yukarıdan aşağıya, Z'den A'ya. Bu aynı zamanda hem tarih hem de metinsel olarak aynı işlevi görüyorlar. Yani aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya, eski yeni, yeni eski gibi. Evet, şimdi bunu eskiden yeniye doğru olduğu için ascending olarak seçtim ve buradan şurada çıkalım şuradan ve göster diyelim arkadaşlar. Bakın şimdi tarihlerimiz burada sıralandılar. Gördünüz mü? 5. aya kadar sıralandılar. Biraz da çok oldu ama şunu 31 03 2024 yapalım. Şimdi göster diyelim. Evet arkadaşlar. Bakın. Tamam. Peki bunu aşağıdan yukarıda yapalım. Yani yeniden eskiye doğru gidelim. Bu sefer ne yapıyoruz? Şurayı silelim. Order 1 diyelim. 2 nokta üst üste eşittir. Descending seçelim buradan. Şimdi bakalım ne olacak. Bakın arkadaşlar. Yeniden eskiye doğru sıralama yaptı. Şimdi biz bunu burada gelişmiş filtrelemeyle yaptık. Fakat şu listede bunu şuradan veriden A'dan Z'ye diyerek yapsak da olur. Bakın burada bunu yaptı. Ama tabi bu bize ayrıca kod ortamına da lazım olabilir. Yani bu her veriyi eski veya da işte yeni veriler girebiliriz tablomuza. Dolayısıyla buna sürekli gelip de buradan bunu yapmak pek program şeyine adabına uygun değil diyeyim. Onun için bunu bilmekte fayda var. Evet arkadaşlar, inşallah faydalı olmuştur. Görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.